Erdoğan ağlamamak için kendini tutmaya çalışsa da sesi titreye titre cümlelerini zor tamamladı. Boraltan Köprüsü olayını anlatırken gözyaşları sel olup aktı. Gerek Türk, gerek Azeri tarihine acı bir hatıra olarak kazınmıştır. 1945 yılında 146 Azerbaycanlı aydın Stalin zulmünden kaçıyor. Bakın çok ilginçtir. Aras Nehri üzerinden Boraltan Köprüsü'nü geçiyor ve Türkiye'ye sığınıyor. Azeriler öz kardeşlerinin yurduna gelip öz kardeşleriyle kucaklaşıyor. Stalin Türkiye'den bu Azerilerin derhal iade edilmesini istiyor. Dönemin CHP hükümeti Aras Nehri'nin kenarındaki sınırdaki karakola telgraf çekiyor. Azerileri teslim et. Durumu anlayan Azeriler Türk askerlerinin boynuna sarılıp yaldı. Ne olur bizi teslim et. Bizi burada siz kurşuna dizin. Kendi toprağımızda kendi öz kardeşimizin kendi bayrağımızın altında bizi öldürün diyor. Ancak Ankara'dan gelen emir net. Karakol komutanı çaresiz bu 146 kadar Azeri'yi teslim ediyor. Boraltan Köprüsü'nü geçen Azeriler köprünün hemen karşısında Türk askerlerinin, Türk subaylarının gözleri önünde elleri bağlanmış olarak infaz ediliyor. Karakol komutanının bu elim manzara sonrasında intihar ederek canına kıydığı söyleniyor yeter yeter.